Evet, merhabalar dostlar. Bugün hepinizle birlikte ben Hüseyin Ali ve bugün Türkiye serisinin 3. bölümüyle hoş geldiniz. 3. bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümlerde Ermenistan, Kuzey Kıbrıs, Güney Kıbrıs ve Yunanistan işgal etmiştik. Bugün de bayağı büyüyeceğiz büyük ihtimalle. Dilerseniz hemen senaryoya başlayalım. Danışman yokmuş, hemen ideal danışmanı seçelim. Dur bir dakika ya. Başka şey yokmuş. Başka bir yerde yapalım. Yükselttik dünya haritası. Rodos heykelini inşa ettirdim. Ettirdim mi? Dur, tamam. İnşa ediliyor arkadaşlar. Mevcut medeniyet mirasını artık olmuyormuş. Deneyimli generaller şeyini açıyorum arkadaşlar. Bakalım kimlerin benimle ilişkileri iyi, kimlerin benimle ilişkileri kötü. Artı 61, artı 68. Çevremizdeki kişilerin genelde ilişkisi benimle iyi. Arabada bir koloni yani. Neden ya? Bugün kimi işgal etsek diye düşündüm ve Gürcistan'a karar verdim. İnşallah Gürcistan'ın siyasi var mı bakalım. Lütfen bana bir şey olmaz yani. Hakaretimize ve savaş ilanı ettik arkadaşlar. Nasıl bitiyor hala? Vaziyet bitsin artık, evet bitti. Gürcistan'da işgal ettik arkadaşlar.
İnşallah. Hemen 6. sıradaki şeyleri alalım. Hemen arkadaşlar 7. Başlattık arkadaşlar. Altyapıya da önem vermek gerekiyor. Birazcık 8. sıraya yükselmişiz arkadaşlar. Bayağı bir büyük arkadaşlar gördüğünüz üzere. Orta araştırmasını tamamlamışız. Araştırma şeyi. Hizmet bunları basabiliyoruz arkadaşlar. Şu oyun sesi aşırı yüksek yani. Sona erdi. Tam da bir şey oldu. Avrupa'ya sanki bana fazla yoğunlaşmışız gibi geldi. Asya'ya da bayağı yoğunlaşmışız aslında. Katar inşa ediyor. Neyse dünya haritası inşa ediliyor. Acaba sıradaki devlet Irak mı? 801 19 30. Abo. İran'la Irak müttefikmiş ya. Çok kötü oldu bu bizim için. Büyük bir aksaklık oldu arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz videoya. İran'la Irak nasıl müttefik oldu ya? Of. Neyse. Ya nasıl para yetmiyor ya? Of, para yetmemesi kötü oldu. Acaba sıradaki devlet olarak Bulgaristan mı yapsak?
Evet ya, Bulgaristan iyi olur. Bulgaristan savaşı ilan edeceğim arkadaşlar. Hadi be, hadi hadi hadi. %50 savaş zaferi skoruyla kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> devam ediyoruz videoya. Bulgaristan güçlü bir devlet değildi bizim için. Zaten 8. sıradayız yani. Büyük gücüz. Değil mi? Aha, büyük gücüz biz. Hemen bu din dönüşümlerini falan başlatalım. Ukrayna'yı işgal edersek bayağı güçlü oluruz büyük ihtimalle. Rum Cumhuriyeti'ne rakip olarak alıyorum kendimi. Mevcut medeniyet mirası olarak müttefiklik kabiliyetini açıyorum. Askeri genişleme kaç olmuş acaba? 60. Birazcık düşmesini beklemek en iyisi. Üçüncü seviyeye yükseltiyoruz danışmanlarımızı. <laughs> Of. Neden yetmiyor ki para? Hayır canım. Bu yine büyükün üretim verimliliği. İşte bu. Kendi işgal edebilirsin Suriye. Kosova İslam ilişkilerini geliştiriyormuş.
Heh, korktum bir an ya. Son yeni benimle ittifakla bitti diye. Nasıl ya? E bende niye gözükmüyor? Hindistan Pakistan'ı da işgal etmiş. Abo. Harika mı, muhteşem mi? Harika olsun. Arkadaşlar şimdi ne yapsak? Arkadaşlar minik bir şey oldu da o yüzden geldim. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Hala 7. ile aramızda ne kadar fark var? Çok az bir fark var aslında. Ama ekonomide bayağı fark var. <laughs> Biraz hikayede şeyimiz. Lan. Lübnan. Ne olacak? Oğlum sen benim müttefikimi ne yaptın? Hadi hızlı hızlı hızlı. Fişini çekelim bak Lübnan. Rusya ile benim ilişkim ne ara kötü oldu ya. Hindistan'ın ciddi ciddi Bhutan'la mı müttefik oldu? Allah. Allah'ım ya. Polonya ile müttefik rakibiz. Değil mi?
Başka İsviçre Hırvatlarla müttefik. Ay ben kimle müttefik olacağım? Neyse 7. sıraya yükselmişiz. Brezilya'da gelişmeye başlamış. Ya doğru, bunlar da vardı. Onayla diyelim. Bunu açtım. Mevcut medeniyet mirası olarak da kriz çözümünü yükselttim. Oh, birisiyle müttefik değil. Tamam. Yunanistan'la ateşkesin süresi dolmuş. Sıradaki olarak Arnavutluk'la savaşmayı düşünüyorum. İtalya'nın mı vasalıydı ya? Lan Hırvatistan'da mı? Oha ya ama. Neyse Kosova o zaman. Asgari akademiyi yükseltelim. Suriye ile artık müttefik olabilir miyiz? Ama bayağı... Neyse Sırbistan o zaman. Hakaret edip boşu boşuna şey gidermek istemiyorum. Olur. Suriye ile müttefiklik olur. Bana ne Transdinyesler'den ya. Hadi kazanıyoruz değil mi? %100'lük savaş zaferi skoruyla kazandık.
Aşırı hızlı ilerliyoruz bu arada. Çok fazla fetih gerçekleştirdik. Gerçekten. Ana eyalet dışı iyi. Dinleri de farklıydı bunun değil mi ya? Mevcut medeniyet mirası olarak tribut sistemini açıyorum. Askeri akademiyi de yükseltiyorum. 7. sıradayız hala. 118 milyon insan yaşıyoruz biz. Almanya Fransa'yı geçmiş. Ne yapmış ki Almanya? Oo, Polonya'yı şey yapmış. Çekya yapmış. İsveç ne yapmış lan böyle? Agresif genişleme işi yapıyorum. Kanun kilidi açıldı. Arazi sahibi. Açtık arkadaşlar. General eksikliği. Tamam, açtık. Bir sonraki devlet olarak kime savaş açsak diye düşünüyorum da Ukrayna ve İran'dan başka bir çare yok gibi duruyor. İki devletin de vasalı var. Rusya ile müttefik. Rusya da bizden güçlü olduğuna göre Rusya'yı yapamayız. Yani mecbur İran'a dalacağız gibi duruyor. Ama İran'da, Irak'ta bayağı güçlü devletler. Ben ve Suriye'yi geçebilirler mi bilmiyorum açıkçası. Daha güçlü bir devletle müttefik olmaya çalışsak mı acaba? Olamayız da tabii Hindistan falan yapabilir miyiz? İkimizin de müttefiki var. Olmaz yani. Herkes bana kötü bakıyor ya. Niye kötü bakıyorsunuz ki bana? Grönland 100. sıradaysa nasıl Suriye ondan daha güçsüz Allah'ım? <laughs> Anne Mısır savaştaysa abi. Dur bir dakika, ona ben kendim savaş ilan edeceğim. Ordularım orada değil.
Suriye kendine topraklar aldı ama ben işgal ettim. Neyse, Suriye'm için değer. Sonuçta müttefikimin büyümesi gerekiyor. <laughs> Eğer müttefikim güçsüz kalmaya devam ederse İran'la savaşacağımız zaman yeniliriz. Mevcut medeniyet mirası olarak verimli altyapıyı açıyorum. Almanya Avusturya'yı da işgal etmiş. <laughs> Ordu basalım. Ankara'da 10 10 10 10 5 5. Baksana, bir sürü ordu oluşmaya başladı bile. 20 14. Oyun kaydediliyor, evet. 17 16'yı seçelim, tamam. İyileştir diyelim. Bunları da birleştirelim. Irak kimle savaştı? Babo. Suriye'ye destek olmak için Suriye'ye de ordu göndereceğim.
Hızı bir yavaşlatalım. Kazanacağız büyük ihtimalle. Kazanıyoruz arkadaşlar savaşı. Bu arada bunda general yokmuş. 20-14. Kesinlikle kazandık maçı arkadaşlar. Ay ben de sürekli maç maç deyip duruyorum vallahi. Kesinlikle kazandık arkadaşlar bu savaşı. Yani onların daha güçlü olmasını beklerdim. %94'lük savaş seferi skoruyla, %95'lik daha doğrusu kazandık. Böyle İran'ın kuzey kısımlarını falan alalım.
Tahran'ı almak çok önemli. Tahran'ı da aldık. Daha puan yetmiyormuş arkadaşlar. Açık ara farkla kazandık maçı. Hemen ordularımızı başkente çekelim. Bir tane de aylık halk ordu vardı diye hatırlıyorum. Ha, şurada. Kazandık bu savaşı arkadaşlar. Onlar gidiverken ben de bunu başlatayım. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bitiyor bu videoda. Son olarak bunları bir şey yapıp bitireceğim videoyu. Danışman yokmuş, hemen seçelim. Dünya arkasında şey yapalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizle birlikte bir sonraki videoda görüşmek üzere.